Sen benim gözlerine bakamadığım, elini tutamadığım, öpüp de koklayamadığım sevdiğimsin. Doya doya içime çekemediğim nefesimsin. Dünyayı sensiz görmeye çalışan fakat sensiz göremeyen gözlerimsin. Görüyor musun? Sen benim vazgeçemediğimsin, unutamadığımsın. Kalbime kilitlediğim ve seni oradan çıkarabilecek tek anahtarımsın. Her seferinde de beni ayakta tutan yaslandığım duvarımsın. Ağladığımda gözlerimden akan damla damla yaşlarımsın. Sen benim hayatta kalmam için atan damarımsın. Ey gönlümün sol yarısı, ey benim mevsimine denk düşemediğim nazlı çiçeğim. Sevmek, gözünden sakınmaksa öyle seviyorum seni. Sevmek, görmeyince yanıp kül olmaksa öyle seviyorum seni. Sevmek, her an hissetmekse öyle seviyorum seni. Sevmek, uğruna her şeyi feda etmekse öyle seviyorum seni. Ve sevmek, her dakika özlemekse öyle özlüyorum seni.